Olamaz. Pomponlarım nerede acaba? Diana, belki de bugün egzersiz yapmasak daha iyi olur. Hava çok kötü ve başım çok ağrıyor.
Egzersizi
İptal etmemiz imkansız.
Hey Diana, bu kolyeyi bana verir misin lütfen?
Yana, kolyemi sana vermeyeceğim. Beni rahat bırakır mısın artık? Dinle Layla. Pomponlarımı gördün mü?
Evet gördüm. Sanırım pomponlar odanda.
Layla, bunu niye daha önceden söylemedin?
Bu kolye benim olsun, çok isterim.
Kızlar, anlamıyorum. Neden hala oturuyorsunuz? Hadi hemen kalkın da antrenmana gidelim.
Olmaz Diana, sen basketbolcuyla yürüyüşe çıksan biz de seni burada beklesek. Hatta belki senin evine gidip dinlensek daha iyi.
Diana lütfen.
Evet Diana, bu gerçekten harika bir fikir. Bence de sen basketbolcuyla yürüyüşe çık. Biz de biraz dinlenelim.
Kızlar, beni çok şaşırttınız. Tatil başladı ve dinlenmek mi istiyorsunuz? Dinleyin kızlar, eğer tatilde amigo kız olmak istemiyorsanız ben de kendime başka amigo kızlar bulurum. Çünkü son zamanlarda zaten çok sorun çıkarıyorsunuz. Ben başka amigo kızlar arayacağım.
Kızlar ne yapalım? Diana haklısın. Kızlar gerçekten çok fazla dinlendik. Böyle devam edersek daha kötü olacak.
Yana, ne yapalım?
Bence de kızlar haklı. Gidelim Nasya.
Kızlar, bir planım var. Benim şimdi basketbolcuyla buluşmam lazım. Siz de burada kahvelerinizi için ve beni bekleyin.
Para ne olacak?
Para ne olacak? Olamaz kızlar, size para vermem mi lazım? Ama döndüğüm zaman sizi bütün şehirde arayamam. Mutlaka kafede olmanız lazım. Sakın bir yere gitmeyin.
Tamam Diana. Diana, Smile'in arabası olduğunu duydum. Gerçekten doğru mu?
Yana, neden bunu soruyorsun?
Çünkü biliyorsunuz Bros'un arabası yok ve bu bence hiç adil değil. Moralimi bozuyor.
Hey Yana, Diana'yı kıskanma. Smile'in arabası var ama onu nereden aldığını bilmiyorum. Onunla buluştuğum zaman ona soracağım, sana da anlatırım.
Belki de Smile araba kiralamış olabilir.
Ya da büyük babası ödünç vermiştir.
Büyük annesi ya da büyük babası fark etmez. Bros'a söyleyeceğim, o da bir yerden bir araba bulsun.
Tamam kızlar, ben hazırım. Gidelim. Sizi şehirde aramak istemiyorum. Pomponlar nerede?
Pomponlar spor salonunda.
Tamam, hadi gidelim.
Olamaz Diana, hava gerçekten çok kötü.
Evet, çok korkunç. Kızlar, mızmızlanmayı bırakın, yeter artık. Ne kadar sıkıcı oldunuz. Ama Diana bak, hava gerçekten kötü.
Diana, seni beklemek zorunda mıyız? Biz gitsek?
Hayır kızlar, size söyledim. Egzersiz yapacağız.
Smile, içeriye girebilir miyim? Gerçekten çok üşüdüm.
Hadi ama yapma, anlamıyor musun? Bizi hiç kimse görmedi. Köşeden dön ve başkaları geliyor mu diye bak. Onlara hava atmak istiyorum. Çabuk ol.
Smile, bir saattir burada onları bekliyoruz ve ben çok üşüdüm. Sen arabadasın. Ben dışarıda donuyorum. Böyle olmaz.
Ama benim arkadaşım olduğun için mutlu olman lazım. Başka biri olsa bunu gerçekten sevinirdi. O yüzden sen dediklerimi yap. Köşeden dön ve birileri geliyor mu diye bakmaya devam et.
Beni dinle. Bu arabayı almadan önce çok daha iyi biriydin. Böyle davranamazdın. Neden bu kadar kaba oldun?
Ne diyorsun ya? Hadi git, geliyorlar mı diye bak.
Tamam, gidip bakacağım.
Evet, benim Diana'yı yarım saat içerisinde almam lazım. Fotoğraf çekmeye zamanım var.
İnanamıyorum Smile. Ne kadar şanslı. Büyük annemi arayacağım ve araba için ondan para isteyeceğim.
Marusya, artık ben devam edemeyeceğim.
Olamaz, benim de parmaklarım çok fena.
Kızlar hadi ama böyle devam edin. Beyaz kıyafetimi kirlenmemeli.
Cici beni hiç...
Hiç böyle taşımıyor. Dinle Patrick, senin beyaz kıyafetin yok.
Yeter ama Artem, daha fazla taşıyamayacağız.
İnanamıyorum. Sen ne diyorsun? Böyle yapamazsın. Devam edin.
Arkadaşlar. Hey Smile, işte geliyorlar.
Harika Bros.
Bros?
Smile, bu araba nereden çıktı?
Ne istiyorsunuz? Eğer buradan geçecekseniz yoldan dolanın çünkü çekilmeyeceğiz.
Ha merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz?
Olamaz, bu araba inanılmaz.
Evet, ben de Audi istiyorum.
Annem 18. yaş günümde bana hediye olarak Lamborghini almasını istedim.
Benim sevgilim Mini Cooper istiyor. O araba ona gerçekten çok yakışacak eminim. Rose, ne oluyor? Neden bunlar arabamın yanında dikiliyorlar?
Arkadaşlar geri çekilin. Yoksa Smile sizi çok fena yapar biliyorsunuz.
Hey Smile, bir fotoğraf çekebilir miyim? Tabii ki fotoğraf çekebilirsin. Önce 100 dolar ver. Peki ben de bu şekilde dursam olur mu?
Smile 500 dolar iste.
Hayır, kimse arabama fazla yaklaşmayacak. Onu çizmenizi istemiyorum. 100 dolar verip fotoğraf çektireyim. Ben de burada dursam olur mu? Sorun değil arkadaşlar. Toplam 1000 dolar verirseniz istediğiniz gibi fotoğraf çektirebilirsiniz. 1000 mi?
1000 mi?
Kızlar 1000 dolar versenize.
Hey.
Hey Cici hadi ama. Arkadaşlar delirdiniz mi? 1000 dolarım olsa ben onu Mini Cooper için Cici'ye verirdim.
Arkadaşlar işte buradasınız. Burada ne yapıyorsunuz söylesenize. Biz de sizi arıyoruz.
Niye bizim?
Bizimle ilgilenmiyorsunuz.
Kızlar yapmayın ama yeter. Kızlar bize 1000 dolar lazım. Evet, karar verdiniz mi? Fotoğraf çektirecek misiniz? Kız arkadaşımı almaya gidiyorum.
Hadi ama çabuk karar vermeniz lazım.
Smile, 200 dolarım var, yeter mi? Hayır. Gidelim arkadaşlar. Büyük annemden borç alırım.
Arkadaşlar birlikte kafeye gitmeyecek miyiz? Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kızlar biz kafeye sonra geliriz.
Evet.
Önemli bir işimiz var. Ben ne yapacağım? Patrick, sen bizimle misin değil misin? Sizinleyim.
İnanamıyorum. İğrenç bir araba için bizi terk ettiler.
Sorun değil Marusya. Onlar gidip 1000 dolar alsınlar ama o parayı onlardan alacağız. Sonra kafeye gidip parayı harcayacağız.
Gidelim.
Bugünkü egzersiz gerçekten çok zordu. Ben dayanamadım.
Hey Dima, hadi ama sadece koç biraz sinirliydi.
Kostya neden o zaman beni o kadar çok zorladı?
Sadece morali bozuktu. Sıkı çalışmadığın için sinirlendi ve seni azarladı, o kadar.
Kostya, ben bu takımdan ayrılmayı düşünüyorum. Belki başka bir koçla çalışabilirim.
Ne? Dima, beni bırakacak mısın?
Belki ayrılsak daha iyi olur. Okuldaki herkes bizim yapışık ikiz olduğumuzu söylüyor.
Sen gerçek bir arkadaş değilsin. Ben senin her anında yanında oldum.
Arkadaşlıklar sonsuza kadar sürmeyebilir. Bunu biliyorsun. Kostya arkadaşım buraya gel.
Şimdi ne oldu?
Hey, bu Smile mı?
Smile, baksana futbolcular geliyor.
Tamam, buna çok sevindim. Kostya, onların yanından geçmesek.
Dima, başka çaremiz yok.
Onları görmemiş gibi yanlarından geçelim. Arkadaşlar neden bize selam vermediniz?
Bizi görmemiş gibi mi yapıyorsunuz?
Olamaz Kostya, baksana bizi fark ettiler.
Bize sesleniyorlar.
Arkamızı dönelim mi?
Tamam.
Merhaba basketbolcular.
Aa, sizi hiç fark etmemiştik.
Ne yani, gerçekten bizi fark etmediniz mi? Hadi ama yalan söylemeyin.
Smile, bu araba senin mi?
Ben böyle arabalardan hiç hoşlanmam. Benim.
Bu arada arkadaşlar, fotoğraf çektirmek isterseniz
1000 dolar vermelisiniz. Aa, olmaz bros. Diana beni bekliyor. Benim artık gitmem lazım.
Smile, ne kadar ukalasın ve buna çok şaşırdım.
Kostya, 1000 doların var mı?
Gerçekten bu arabada fotoğraf çektirmek istiyor musun?
Hayır, bir iş için bana araba lazım.
Smile, bırak da fotoğraf çektirsinler. Para kazanmış oluruz.
Bros.
Bence bir dakikası 500 dolar diyelim ve sonra gidelim. Dima işte al, geri vereceksin.
Hey Smile, Diana seni nerede bekliyor?
Diyor.
Kafenin yanında bekliyor. Onu almam ve sonra da spor salonuna götürmem lazım. Kostya hadi arabaya bin. Ben burada oturacağım, sen de yanımda.
Neden?
Kostya hadi. Smile işte 1000 dolarım burada. Fotoğraf çektireceğiz. Tamam, istediğinizi yapabilirsiniz.
Tamam.
Çabuk olun, tamam mı?
Biraz acele etmeniz lazım. Kızları almaya gitmemiz gerekiyor.
Hiç merak etmeyin. Sadece bir dakika sürecek.
Dima ne yapıyorsun?
Kostya kemerini bağla.
Hey Smile, ben de sana yardım ettim. En az 500 dolarını vermen lazım.
Tamam, al bakalım. Kostya sıkı tutun.
Dima arabayı mı çaldın?
Hey, fotoğraf çektireceklerdi.
Smile, sanırım bizi kandırdılar.
Olamaz, Smile nerede? Tam 20 dakikadır gelmesini bekliyorum. Geldiği zaman ona dersini vereceğim. Sonunda geldi. Smile merhaba. Hadi acele edelim. Daha kızları da almamız gerekiyor.
Diana hemen gideceğiz.
Dima?
Merhaba.
Kostya, Smile nerede? Hey, beni dinleyin kızlar. Sanırım egzersiz artık bitti.
Evet ama Diana ve Smile nerede? Bizi alacaklarına söz verdiler ama Diana telefonu açmıyor.
Evet, buraya geldik. Onları bekliyoruz ama yoklar.
Kızlar hiç paramız yok. Eğer onlar gelmezse nasıl geri döneceğiz?
Kızlar, bizim Diana'yı aramamız lazım.
Diana cevap vermiyor.
Tamam kızlar, o zaman onlar gelene kadar beklemek zorundayız. Dima, neden beni arabayla almaya sen geldin? Hiçbir şey anlamadım.
Diana, Dima harika bir futbolcu. Smile'dan çok daha havalı. Bence onunla ilgili kötü düşünmemelisin.
Ama bu Smile'ın arabası değil miydi?
Hayır Diana, onun arabası değil. Bak bu benim arabam.
Beni almaya geldiğin için teşekkür ederim Dima. Ama arabanın şoförüne bakmadan arabaya binmekte çok büyük bir hata yaptım. Neden beni almaya geldiğini bilmiyorum ama senden nefret ediyorum. Ben şimdi amigo kızları nasıl bulacağım acaba?
Hey Kostya, şimdi ne yapacağız?
Anlasana Dima, işe yaramadı.
Sanırım Smile bize çok kızacak.
Bu benim fikrim değildi. O yüzden Smile'la sen uğraşacaksın.
Arabayı bırakalım ve hemen buradan gidelim mi?
Kaçmak mı? Bu gerçekten çok utanç verici.
Kostya hadi ama acele et.
Hemen telefonumu şarj etmem lazım. Ve sonra da Smile'e telefon edeceğim. Dima ne kadar tuhaf biri.
Diana.
Diana, Diana. Kızlar? Diana sen nerelerdesin?
Seni kaç kere aradık ama cevap vermedin. Bizi alacağına söz vermiştin ama bizi gelip almadın.
Hey Smile nerede? Hey kızlar gelsenize. Size önemli bir şey anlatacağım. Kafenin yanında Smile'in gelmesini beklerken bir araba geldi ve ne oldu biliyor musunuz? Sonra şoförü gördüm. Sizce şoför kimdi? Kim? Dima.
Olamaz Dima mı? Siyah arabanın içinde mi?
Evet Yana, siyah arabanın içinde. Ben de hiçbir şey anlamadım.
Diana, Dima seninle birlikte olmak istiyor.
Hem de sonsuza kadar. Bilmiyorum kızlar. Ne istediğini anlayamadım. Benim şimdi telefonumu şarj edip Smile'ı aramam gerekiyor.
Egzersiz ne olacak?
Kızlar tabii ki egzersiz iptal olmadı. Arkadaşlar şimdi Smile'ı arayıp arabasını neden Dima aldı diye soracağım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.
Olamaz.